Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Ben Fatih. Bugün ee, sizlerle birlikte Huawei MediaPad T beş tabletin kasma sorununu bitiriyoruz sizlere. Tabletin kasma sorunu, render sorunu nasıl minimuma indirebileceğinizi, F P S'yi nasıl en fazla yapabileceğinizi göstereceğim. İndireceğimiz uygulamanın adı G F X Tool arkadaşlar.
Sence daha büyük bir ev istemezler mi?
Ee, bunu da indirebilirsiniz ama en sağlıklısı FlashDog'dur. FlashDog'da hiçbir hata yok. FlashDog indirin daha iyi, ben size söyleyeyim.
Kullanmıyorlardır.
Ee, zaten beş yıldız vermişim.
Şuraya bak. Resmen felaket.
Yani kendi şeylerini yap.
Luna parklarını. Çamaşırhane.
İndi açalım.
Bakarsan altmış yıllık bir aile için çok küçük.
Daha yatak odalarını görmedik. Oo, bu bir felaket.
Bana çok
Şimdi oyna. İzin ver.
Ah, Tanrı aşkına.
Kıyafetlere nasıl Zıplayarak hadi banyoya bakalım.
Şimdi açılacak arayüz. Reklam yiyeceğiz mi? Yok, reklam yemedik. Şimdi arkadaşlar siz benim yaptığım e, ayarları yapacaksınız.
Uzun bir konuşma.
Devam edelim.
Yeter <laughs> artık reklam yemek istemiyorum. Neyse. E, burayı yedi yüz altmış sekiz dört yüz otuz iki pürüzsüz altmış F P S etkisizleştir, renkli, düşük, düşük, etkisizleştir, düşük,
Çok ıvır zıvır.
Yenilenmesi gerek.
Etraftaki her şeye
düşük, düşük, her şey düşük, düşük,
Endişeli misin?
Senin içinde bir sorun
otuz iki bit, düşük,
Yerime halledeceksin.
olduğunu bilmiyor.
düşük.
Bak.
G P U optimizasyonu etkisizleştir.
Tamam.
Bu kadar.
Her şey yerinde.
Ee, şimdi oynaya basıyoruz ve şimdi oyuna girelim arkadaşlar.
Çok işin var.
Kalbin bana empati yapıp böyle söylediğini söylüyor.
Ben de size oyuna girerken e, G F X'in yararlarından ve zararlarından bahsedeyim. G F X ne işe yarar? E, çözünürlüğünüzü düşürmeye, F P S kilidinizi açmanıza veya ayarları yükseltip F P S'nizi düşürmenize yarar. Ama biz bugün çözünürlüğü düşürüyoruz. F P S kilidini açıyoruz ve maksimum F P S'yi alıyoruz. Çözünürlüğü düşürdüğümüz için de cihaz daha az ısınacak, daha az donacak, daha az takılacak. Render sıkıntısı da yaşanmayacak.
Kolay satmayan çok fazla yer var ve alınabilir.
David'in böyle bir şey
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriyorum.
Hemfikir olmalılar. Hilary ve David'le buluşmaya gidiyorlar.
Evet, hemen düzgün kıyafet giyeyim.
Fazla eşyanız var.
Klasik giriyorum. Orta Doğu işte. Böyle.
Yıkayacak vaktinde hiçbir zaman
Evet arkadaşlar, uzun bir süredir bekliyorum ama maalesef ki tablet buna izin vermiyor. Yani, e, uygulama yanıt vermiyor.
Bulmak için biraz
Ne kadar çok denesem de şu anda tablet dondu.
Ve bittiğinde bayılacaksınız.
Ee, buna artık yapacak bir şey yok. P U B G'yi kapatabiliriz sadece. Yapabileceğimiz tek şey bu. Şimdi ben bir kapat, e, yapıyorum arkadaşlar. Şimdi tek tablet tekrardan başlatacağım ve P U B G Mobile'e gireceğim. Arkadaşlar evet, tekrardan oyuna girdim. Yine G F X aynı şekilde. Yani gördüğünüz gibi çözünürlük düşük.
Evet.
Ee, açmış arkadaşlar F P S kilidini, hemen
Odası yok mu?
Yemek odası bu olacak.
göstereyim.
Yani bir dış oda daha iç oda olacak.
Ee, yine aynı cihaz, yine aynı tablet.
Bir yemek odası vermek zorundayız. Çok iş var.
Yani her zaman.
Bu sefer girer diye tahmin ediyorum oyuna. İnşallah girer.
beş bin dolarlık
Girecek gibi ya, böyle arada bir böyle bir arkadaşlar şey olabiliyor.
şüphe yok.
Kesinlikle.
Ee, oyuna girmeme sıkıntısı olabiliyor.
Hesap yapıp Tamam. Sırada üst kat var. Hazır.
Ortada olduğu için sıkıntı yok.
Olamaz.
Aa, ve bir şey daha. Küçük bir makyaj masası yapılmasını istemiş. Ama dolaptan yüz yirmi santim almış.
Attack the mark.
Her gün kullanıyor, seviyor. Yani bu kalıyor. Ancak dolabı organize değil.
F P S kilidimi gördünüz arkadaşlar.
Koyarsam şimdikinden çok daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Şimdi buradaki her şey gitmek zorunda.
Armatürleri yerinde bırakırsak çok tasarruf ederiz.
Evet, e, hayır, buna itirazım yok.
Anlaştık.
Ha, bir şey daha var.
Gerçekten mi?
Evet.
Göster bana. Peki.
Sesi kapatalım şimdi.
Burası Chris'in ofisi. Chris'e daha büyük bir ofis vermenin tek yolu bonus.
Vay canına, harika bir bonus oda.
Bu Chris'in yeni ofisi olabilir. Ve eski ofisine küçük bir oyun odası falan koyabiliriz. Yani bonus oda ofis yerine geçer ama hiç yoktan
Şimdi böyle arkadaşlar, e, benim cihazım fazla F P S vermiyor. Yani normalde yirmi F P S veriyor. Zaten cihazın, e, kanalımda oyun testi videoları da var. E, isterseniz nasıl performans veriyor, gidip bakabilirsiniz bir karşılaştırma amacıyla.
Tadilat devam ediyor. Hillary
Yine bir sıfır sıfır sürümündeyiz.
uğraşıyor.
E, yani nasıl kasıp kasmadığını cihazımın görebilirsiniz.
Ama mühendisle toplantı yaptım ve düşündüğümüz gibi mutfak ve yemek odası arasındaki
Ya bu yöntemle Android cihazların kasma sorununu minimuma indiriyoruz yani. Haberiniz olsun.
zorunda kalacağız. Ancak bunun yanında üst kata bir Biliyorum, hoşuma gitti. Misafir odası olabilir.
Vay canına.
Sizinkinin iki katı kadar büyük değil mi?
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Muhtemelen öyle. Sanırım bu ev kendini yeterince ifade etmiş.
Ofisimi görmedim.
Burada olacak.
Aa, bunu yapamam.
Haklısın, yapamazsın.
Mükemmel.
Burası senin ofis alanın.
Arkadaşlar evet, e, loot yapmayı bitirdim. M yedi yüz buldum bir tane.
Yardım ediyorlar.
Bir tane de doksan.
Var ve tam bütçelerine göre. Peki, konumu nasıl buldunuz?
Bu kesinlikle iş yerime daha yakın.
Fena gözükmüyor. Pekala, hadi gidelim bakalım. İçeri buyurun.
Parkeleri beğendim. Işığı da sevdim.
Ama yine de kapalı hissediyorum. Buradan geçince ne kadar açık olduğunu görebilirsiniz. Şimdi resmi yemek odanız.
Bu alanın boyutu konusunda birazcık endişeleniyorum.
Evet arkadaşlar, az önceki evde M dört çıktı.
Bilir mi bilmiyorum.
Bakın şurada.
Doğru. Evet, yemek odanızdan salona geçiyor.
Böyle mantarda. Nişancı oynamayı da beceremediğim için
Ve mutfağa.
Aa, şuna bak.
Şu alana bakın.
bıraktım.
Kesinlikle.
Buna itiraz edemem. Zemin kat ebeveyn odası.
Biraz şey var ama.
Aydınlık ebeveyn odasını dışarıdan görebileceğim.
Fazla bandajım var, şunların birazını atsam iyi olur.
Pencereleri var. Ve kesin bir dolap sorununuz var.
Şuna bak.
Dibime drop attı, evet.
Kesinlikle tam isabet.
Evet ama ev Hmm, belki.
Buralar karışacak arkadaşlar.
Ebeveyn banyosu.
Güzelmiş.
Makyaj masası yok.
Bu işi bozmaz.
Bunun yatak odanızın bir uzantısı olmasına bayıldım.
Evet, ben de öyle.
Görecek daha çok şey var.
Evet.
Tamam, hadi bakalım. İkinci kata çıkalım. İkinci yatak odası.
Boyutu iyiymiş.
Bu odayı kim alırsa alsın aynı zamanda güzel bir dolabı ve kendi banyosu olacak.
Çok iyi.
Evet, gerçekten. İkinci yatak odası. Çocuklar için yeterli.
Bunu sevdim.
Üçüncü yatak odası.
Drop'un dibinde pusabileceğim bir yer var mı diye bakıyorum ama.
Evet, güzel.
Ya benim arkadaşlar biraz internetim iyi değil.
Burası da ikinci Sizin evle kıyasla daha paylaşım olması bir artı.
Yani e, oyun için değil daha doğrusu. Ya bu yüzden e, bayağı şeyler oluyor.
Burası çift kullanımlı.
Pingim oluyor yani, kusura bakmayın.
Alanı misafir yatak odası olarak da kullanabilir. Sorun şu ki ofis söz konusuysa kimseyle paylaşamam. Bana özel olması gerekiyor.
Buna ihtiyacı var.
Tamam. Aşağı inip fiyatı konuşalım. Sizce bu evin fiyatı nedir?
dört yüz yirmi beş bin dolar.
Sen ne düşünüyorsun? dört yüz bin dolar. Bu evin liste fiyatı üç yüz doksan bin dolar. Bütçenin sınırında.
Korktum ya buradan.
Aa, evet.
Peki, genel düşünceniz ne?
Ben iş yerime yakın olmasını sevdim. Ebeveyndeki dolapları da sevdim.
Ama istediğimiz kadar açık değil yani.
Buradan gitmemiz gerekiyor şimdi bir tık.
Bence ayrı bir ofise ihtiyaç
Bunlar Orta Doğu takımı arkadaşlar.
Sanırım bizi doğru yönde ilerleteceğini düşündüğüm harika bilgiler aldım.
Küçümsenecek bir şey değil yani. Ha, altı x alabilir miyim? Allah razı olsun. Hadi ben.
Fena değil.
Benim işim burada bitti abi.
Bu ev ailelerine daha uygun.
Şunu da bir tık fulleyeyim ben de bir şunu.
Orası kesin.
Evin akışını sevmedim.
Şunu bir altıdan üçe çekeyim.
Daha açık olmasını istiyorum. Ben bu yüzden sana katılıyorum.
İnşallah çekebileceğim. Evet, çektim şimdi.
Daha fazla alan, daha açık konsept istiyorlar. Bunu bulabilir mi?
Yani iş yerime bu kadar yakın olmasını sevdim ama işe yaraması için dört yatak odası ve bir de havuza ihtiyacımız var.
Ee, şimdi bu drop'a adam gelecek. Ya yüzde doksanlık bir ihtimalle adam gelecek. Bak altıma ettiriyorsunuz ya.
Benim rahatlıkları ardından artık alan sorununu nasıl çözmeyi planladıklarını merak ediyorum.
Yani kulaklıkla full ses gidiyorum orada. Geliyor bana sıkıyor bot. Ayıp.
Şimdi öncelikle burada duralım. İkinci kat.
Bahsetmek istiyorum. Sana daha büyük bir
Şimdi buraya elbette bir tane daha takım gelecek.
değil ama Maria daha büyük.
Ben burada biraz pusacağım, bekleyeceğim.
Planım şu, bonus bir oda,
Takım gelince videoyu da tekrardan başlatacağım.
bir ofis. Hmm.
Arkadaşlar evet, Boğaz geldi şu anda.
Haline geliyor. Şimdi o dış duvarda dolap ve lavabonuz olacak. Bu duvara buzdolabınızla büyük bir kiler
Kanka ben o drop'u çoktan aldım ama ya.
buraya.
Ne yapacağız?
Lavabo ve buzdolabı hakkında konuştum. Peki fırın? Yani duvarda bir fırın mı olsun, öyle mi istiyorsun?
Ama sakın ölme, tamam mı?
Bunun üzerinde çalışacağım. Tam durduğumuz yerde bir olacak.
<clears throat> Bugün bir değişiklik olsun dedim arkadaşlar. Normalde ben e, üç x sprey atarım.
Yemek odası olmayacaksa ne olacak?
Arabamız da var artık. Arkadaşlar normalde ben üç x sprey atarım ama bugün altı x atmak istedim.
Yemek
altı x'im kötü olabilir.
planlıyorum. Burada
Neyse şimdi biz şöyle bir sanda hangi silahlar var?
Yani sadece bu tahtaların
O D P Uzi. Kötü değil.
Buranın inşa edilme tarihi
Gidebiliriz artık, gidelim.
tekrar yapmamız gerektiği ortaya çıktı. Sonuçta daha modern hale getirip kış bahçesinden yaşanabilir bir alana çevirmeliyiz.
Aha, anladım.
Crabgrass'ın batısına doğru bir ev tutmak istiyorum şu anda. Aynen bak, bu mavi ev olabilir.
Peki, duvarla başlayalım.
Burada adamlar biraz kastı ama.
Şimdiki mutfak arasındaki duvar yük taşıyıcı
Neyse bayağı zaten mermisi falan var.
Bir kiriş eklersek sorun olmaz diye umuyorduk ama öyle olmuyor. Yani sorun şu ki maliyet gittikçe artıyor ama benim altmış beş bin dolarlık bütçem var. altmış beş binin üzerine çıkamayız. Bunu anlıyorum ama her şeyi yapamam. Tamam. Bu çok fazla masraflı olur. Beş yıldızlı yapmakta ısrar ediyorsanız mutfaktan biraz geri adım atmam gerekebilir. Yani
Şuradan çıkmak istiyorum ama çıkamıyorum.
kesinlikle
Aynen kayıyorum ya.
tercih ederim.
İstediğin mutfağı alacaksın.
Ama bir masamız olmasını da istiyorum ve tek masamız bir ada olacaksa bunun yeteceğinden emin değilim. Yani benim bir masam kesinlikle olmalı. Buna ihtiyacım var. O zaman mutfak tasarımını değiştirmek zorunda kalacağım. Tamam. Böylece bu alanda
Çok üçüncü şahıs yaptım maça. Biraz az üçüncü şahıs yapsam iyi olurdu ama.
Mutfağım için mutfağı seçerim. Ofis için hayal kırıklığına uğradım.
Alan dışı.
Memnunum ama o mutfağı yeni bir evde bulamayız.
M dört falan sıkıyor.
Maria'ya bu evde kalmak için istediklerini verecek bir yolda olduğumu hissediyorum. Ofisini kaybettik, kış bahçesini kaybettik.
Ya ben
Konumum iyi. Yani rushlayamazlar
ne yapabileceğini biliyorum.
Evet.
diye tahmin ediyorum.
İhtiyacımız olan her şeyi baştan sahip olan bir ev gösterebileceğini de biliyorum. Bunu başaracağım. Ve hepsi çok
Evet beyefendi, görüldünüz. Ne hissediyorsunuz bakın.
Bak David bize eğer bütçemiz olabilirse onu yapabilirim.
Abi pardon, çok özür dileyerek söylüyorum ama.
İyi bir evin anahtarı.
Harika bir kart. Gereken ilhamı bulmak için lütfen
Eh bak, bombaladılar, öldürdüler onu.
Başınıza gelecek.
Ayrıca listeyi alıp sevdiğiniz programlardan klipler izleyebilirsiniz.
Vaz geleceksin.
Sevseniz de satmanızı öneririm.
Paranızın üç katı
Benim çok pingim var.
Sarılmadığımız gibi sarılıyoruz.
Kilimi çalmadın değil mi?
Her türlü. Her anı dolu dolu.
Annenin evin yanı çift kapısı var.
Aa, güzelmiş.
Çünkü artık bir banyoyu iki çocuğunuz paylaşıyor. Doğru mu?
Evet, doğru.
Tamamdır, öldü, benim leşim geldi. Gerisine şey yok.
Evet, çok güzelmiş. Bunu beğendim.
Ve güzel bir yatak odası.
Evet.
Çocuklarınız buranın düzenini bir görseydi şu an eşyalarını taşıyor olurlardı.
Evet.
Kesinlikle. Mutlu eş, mutlu yaşamdır derler.
Abi çok iyi yaptım ben o bombayı.
Ve salonumuz.
Şuna bak.
Hadi ama tabii.
O çocuğun konumuna bakalım.
Manzaraya bakar mısın?
Ya gördüğünüz gibi zaten arkadaşlar orada normalde biraz daha iyi oynayabilirdim ama pingim girdi araya.
Olmasını seviyorum.
Kötü oldu. Neredesin?
Salondan yemek alanına mutfağa ve oturma odasına geçiyoruz.
Arkadaşlar bu bayağı iyi bomba attım ben ya. Şuraya bomba gelse desek.
Bu çok güzelmiş.
Sanırım burada olanları
Aşağılar ne bunun?
Evet.
M yedi yüz M dört.
görmeye başladılar.
Ocağa bakar mısın? Hep sıcak ocağı üstelik.
Tamam, bu tarafa gidiyoruz.
Bayağı iyi maçtı arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi G F X Tool e, yani bayağı çözünürlüğü düşürüyor. F P S'mizi arttırıyor. Sizler için bayağı yararlı. Ya cihazım çok kötü diye üzülmeyin. Ya bunu yaparak bir nebze de olsa cihazınızın performansını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, siz de benim yaptığım taktiği yaparak, benim kullandığım uygulamayı, ayarlarımı kullanarak siz de arkadaşlar e,
Mumlar
Kesinlikle öyle.
F P S'nizi arttırabilirsiniz.
Kış bahçesini yapmayacağımız için
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomdan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Yani her bu kadar açık
Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.